Ellerinize sağlık Hülya Hanımcığım.
Afiyet olsun.
Emin Bey, yorumunuz nedir ara sıcaklar için?
Kadir Bey, patatesin içinden aşırı derecede tuz geliyor.
Tuz.
Tuz geldi, direkt su içtim arkasından. Patatesinizin, yani böreğin içinden aşırı derecede patatesten birleşmiş tuz var. Ve araları böyle pişmemiş gibi hamur böyle geliyor. Üstü de yani böyle keşke bir şey sürseydiniz fazla kızarması için. Patlıcanınızı beğendim. Sadece patlıcan gömme şu anda benim için güzel oldu. Böreğinizi hiçbir şekilde beğenemedim ben.
Şimdi şöyle söyleyeyim Emin Bey. Biraz fırının azizine uğradım ben. Fırının ayarını tutturamadık biz.
Çünkü çok belli.
Yani hatta tatlımda da sıkıntı yaşadım biraz. Yani fırın bir türlü kızartmıyor. Sadece kurutuyor. Yani benim isteğim dışında olan şeyler yaşadım maalesef.
Patatesinizdeki bu tuz ne? Ayarını tutturamadınız mı?
O tutturmak değil de belki bir yerinde belki bir top şeklinde mi kaldı acaba?
Çok mu attınız? İnanın ki öyle bir tuz tadı geldi ki ben direkt suya böyle
Yani
Diğer
koştum yani
ben de tattım sizle
arkadaşları dinleyelim.
direkt içtim.
beraber.
Onlarda da varsa eğer demek ki genel bir problem.
Yani ben de tattım sizle beraber. Bana gelmedi ama bana normal tuz hani geliyor.
Gelmedi mi sana tuz?
Böyle top gibi gelmedi.
Hepimize tuzlu.
Bana da geldi.
Peki.
Top gibi gelmedi bana.
Rabia sen nasıl buldun böreği?
Tuzlu mu olmuş yani böreğin?
Kadir Bey, çok
Aşırı tuzlu. Tamam.
Buyurun.
börek ince ince olmuş, güzel olmuş. Beğendim ama dediğim Emin Bey'in de dediği gibi hiç pişmemiş.
Evet.
Hiçbir şekilde üstü kızarmamış, çıtır çıtır olması gerekiyor.
Evet maalesef.
İçi pişmemiş, böyle keserken hamur yiyormuşsun gibi oluyor. Ben de mezeyi beğendim. Meze zaten basit yani, beğenilir.
Peki patates tuzlu mu?
Bana o kadar çok gelmedi Kadir Bey.
Gelmedi. Peki.
Çünkü ben mezeyle birlikte yediğim için de olabilir ama o kadar rahatsız etmedi.
Anladım. Eda Hanım?
El açması güzel, ince açılmış ve gayet başarılı ama pişmemiş. İçerisinde de patatesinde de bana da tuz geldi. Mezesini de beğendim. Patlıcan köz şey geliyor. Onu közlediniz değil mi?
Alıyorsunuz. Hı hı, evet.
Onu alınca zaten bitmiştir. Mezesini beğendim.
Peki. Afiyet olsun. Kübra Hanımcığım.
Afiyet olsun.
Ben de mezesini beğendim. İçinde normalde kırmızı köz biber de olur. Onu koymamış ama bu şekilde de güzel.
O salatada oluyor canım. Bu salata değil, bu meze, sıcak meze bu.
Yok, gömmede de oluyor.
Kapya.
Şimdi o dediğinizde farklı şeyler de oluyor. Mesela onun içine çiğ soğan da konuyor.
Olabilir ama her türlü güzel olmuş.
Bu farklı. Aynen.
Teşekkür ederim. Böreğinizi beğenemedim. Hamur yiyormuş gibi. Sanki makarna gibi böyle çok pişmiş makarna gibi tadı geliyor.
Anladım.
Hani bir börek tadında bir börek değil.
Anladım. Anladım.
Hamur. Teşekkür ederim.
Peki.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. O zaman ana yemeğimize geçelim efendim.
Tamam.
Ana yemeğimiz Hasanpaşa köfte, mantar ve ıspanak dolgulu dedik.
Evet.
Yanında pirinç pilavı, bir de yeşil salata.
Hülya Hanım bence mutfakta bazı sorunlarla karşılaştı ve bunu masada yansıttı. Biraz daha yemeklerin arkasında durabilirdi.
Hülya Hanım'ın arkamızdan daha çok konuştuğunu düşünüyorum. Çünkü yüzümüze karşı konuştuğu zaman cevaplarını verdiğimiz için susuyor.
Şimdi hep böyle bir masada Kübra Hanım'dan bir tasdik bekliyormuşçasına, böyle bir onay bekliyormuş gibi.
Bir onay.
Çünkü bilgisine ve tecrübesine güveniyorum.
Teşekkür ederim.
Ha okey, öyle
Çok teşekkür ederim.
Benden de yaş olarak büyük olduğum için biraz daha
düşünüyorsan bir şey diyemem.
Çok teşekkür ederim.
bilgi alabilirsem daha iyi olur
Tamam o
Kübra,
diye düşünüyorum.
zaman.
kendini nasıl hissediyorsun?
Alabilir miyim
Çok iyi
Şöyle
tabağınızı?
hissediyorum şu an.
buyurun.
Kübra Hanım alabilir miyim?
Emin Bey sürekli
Ama ben de şu an
Tabii bu arada tek o değil,
masada.
Kübra Hanım.
Hülya Hanım'dan da ben deneyim alabilirim.
efendim
Eda Hanım'dan da sadece tuz söylemediği için Biraz daha şey yapmak istedim.
Ama sen benden özür dilemiştin, yine aynı şeyi yaptın.
Ne dedim?
Beni söylemedin.
Tamam, sizden de öğrenebileceğim çok şey
Sonra da özür
Ama bir
vardır.
diliyor Kadir Bey.
şey diyeceğim, almak zorunda mı?
Hayır, nezaketen saygı olarak söyleyebilirsiniz. Almak zorunda değilsiniz.
Ama sen de zaten direkt bana bilgisizsin diyorsun. O zaman Emin'den öğrenebileceğim bir şey var der misin sen de bana?
Herkesten bir şey öğrenebiliriz.
Ama bak deneyim diyor.
Ama ayrıyeten bana diyorum.
Peki açıkça söyleyeyim, Rabia'nın deneyimli olduğunu düşünüyor musun?
Şöyle söyleyeyim, bakın herkesin alanı ve deneyimli olduğu yerler farklı. Mesela siz diyelim ki 3 tane üniversite okudunuz. Belki okul hayatınızda başarılısınızdır, mutfakta başarılı değilsiniz. Ben mesela
Matematik problemi için sana gelebilir ama börek için sana gelemez.
aynen ben yani hayatta her şey değişik olduğunu düşünüyorum ben.
Ben problem de çözüyorum. Börek de yapıyorum, börek de açıyorum, hamur da yoğuruyorum.
Bence problemi çözüyorsun ama yemeği yapamıyorsun Rabia.
İkisini de yaptığımı düşünüyorum.
Bence yapma.
Oo.
İkisini de yaptığımı düşünüyorum.
Kendisine söylemiştim zaten. Dersini çalışmış ama yemeği çalışmamış.
Hayır, ben 1,5 senedir evliyim Kadir Bey. Asla bir kere kocam çok da memnun vallahi
Onu söyleyecektim. Kocanı neyle doyuruyorsun sen?
Bir gün yiyordur, bir gün yiyordur herhalde.
Çünkü eşinin...
evlendiğimizde benim eşim 60 kiloydu. 1,5 yılda ki sporla birlikte yaparak dengesiz kilo almamak adına 75 kilo, şu an 15 kilo aldım.
Bu arada Kadir Bey bir şey söyleyeceğim.
Belki büyük ihtimalle fast food yemiştir. Fast food kilo yapar.
Kübra Hanım
Ev
Hayır.
lafınızı...
Dur, sana söz
yemekleri
Tamam.
hakkı vereceğim. Onun lafını.
Biz fast food yemiyoruz.
fast food kilo yapar. Kadir Bey ev yemeği asla kilo yapmaz.
Asla yemem. Asla yemiyorum.
Ama sen şimdi bak 82 milyon önünde bu kadın evli ama kocasını doyuramıyor, hazır yemek alıyormuş gibi lanse oldu.
Ben evde yemek yapmayayım. Kübra Hanım. Doyuruyordur. Hayır, asla öyle bir şey söylemiyorum. Hayır, öyle lanse etmeyeyim. İlla ki yapıyordur ama hani kilo aldı falan değil. Onu asla bağlamayın. Ev yemeği kilo yapmaz.
Hayır.
Kadir Bey bir şey
Hayır, bakın
Ben evde yemek yapayım.
söyleyebilir miyim?
istediğinizi yiyin.
İnanın tam tersi zayıflıyorum ama dışarıda yediğim an kilo alıyorum. Yani o bir aylık süreci bir haftaya bağlayayım, direkt kilo alırım.
Biz hem yiyoruz hem spor yapıyoruz dengeli kilo alabilmek için.
Ama onun ev yemeğiyle asla alakası yok.
Yemekle alakası var.
O zaman ekmek yiyordur çok.
Evet, ekmek yiyor.
Acaba bu konuda sabah Emin'in
Büyük ihtimalle doymak için.
Bak çok özür dilerim.
şeyini mi alıyorsun?
Yine diyor ki doymak için yani Rabia doyuramıyor da
<laughs> Vallahi.
Bu şekilde Kübra Hanım hiç yakıştıramadım
ekmeğe mi sarılıyor adam?
Bilemiyorum şimdi.
gerçekten. Benim evliliğimde benim bu program dışında olan doymayıp doymamamız sizi ilgilendirmiyor.
<laughs>
Bunu bu
Doğrudur.
Kadir Bey ben bir şey söylemek istiyorum.
şekilde asla söyleyemezsiniz, asla. Bu da bir saygısızlıktır Kadir Bey.
Ara sıcaklarınızın olmadığını siz de kabul ediyorsunuz sanırım.
İçi her şey çok lezzetli aslında ama fırının azizliğinden dolayı. Görselde de belli size. Şimdi ben bunun neyini savunayım?
Tuzlu olması da mı fırının azizliği?
Bence tuzlu değil. Ben yedim, tuzlu değil.
Ana yemeğiniz istediğiniz gibi oldu ama değil mi?
Ana yemeğim inşallah. O da fırında o pişti. Korkuyorum fırında piştiği için o da.
Masada da bunu söyleyip baştan pes etmezsiniz inşallah.
İşte gördüğünüz durumumu ya inşallah onu masada tabii ki belli etmeyeceğim onlara. Tabii ki savunacağım yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.